Necip Fazıl Saygı Ödülü. Nuri Pakdil, Kahramanmaraş'ta daha lise yıllarında çıkardığı Hamle dergisiyle dikkatleri üzerine çekti. Şiir, deneme ve tiyatro oyunlarıyla nice kuşakları etkiledi. Günümüzün muhalif ve devrimci entelektüeli. Nuri Pakdil 1934 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. İlk çalışmalarını şiir ve deneme türlerinde Maraş'ta, Demokrasiye Hizmet Gazetesi'nde yayımladı. 1964'te İstanbul'da haftalık bir dergide sanat sayfaları düzenledi. Yerli ve yeni edebiyatın gelişmesi, boy atması gayesiyle bir döneme damgasını vuran Edebiyat Dergisi'ni kurup yönetti. Edebiyat Dergisi yayınlarının ilk kitabı Nuri Pakdil'in Batı Notları'dır. Edebiyat Dergisi yayınları 18'i Nuri Pakdil imzasını taşıyan 45 kitap yayımladı. Biat, Batı Notları, Bir Yazarın Notları, Bağlanma gibi etkileyici eserleriyle düşünce hayatına taze bir soluk getiren, yeni edebi oluşumların doğmasına, bir neslin uyanışına, bilinç kazanıp yetişmesine öncülük eden, çıktığı düşünce ve edebiyat yolculuğundaki yürüyüşünü, temsil ettiği düşünsel duruşu bozmadan sürdüren Nuri Pakdil'i jürimiz, Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne layık buldu.